Değerli yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Alper Pirşen ve Sayın Ömer Okan bizlerle birlikteler. Hoş geldiniz. Çok sıcak bir gün ancak bu sıcağa rağmen çok yoğun izdihamın yaşandığı da bir genel kurul yaşıyoruz. Üyelerimiz çok büyük teveccüh gösteriyorlar. Neler söylemek istersiniz Alper Bey?
Öncelikle 3 yılın sonunda bu desteği gösterdikleri ve bir şekilde güçlü bir güven oyu verdikleri için yönetimimize ve başkanımıza özellikle çok mutluyuz. Her birine layık olmak için önümüzdeki 3 sene üzerimizdeki sorumluluğu daha iyi hissetmemiz için de bize güzel bir mesaj oldu. Ayrıca bugün gelenlerin bence karşılaşacağı en güzel sürpriz de bu Fener Yolu etkinliğimiz. Bence dönem olarak da güzel bir döneme denk geldi. Genel kurulumuzun belki biraz gecikmesinin en olumlu yanı bu oldu. Bu önemli günü, bu önemli süreci, bu önemli 10 yılı iliklerine kadar hissedebilecekleri hem bilinçlerini hem hatıralarını hem de biraz da öfkelerini diri tutmaları için çok faydalı olacağını düşündüğüm Fener Yolu'nu mutlaka ziyaret etmeleri gerekir. Ya bugün gitmesem de olur, nasılsa seçim belli diye düşünen sevgili genel kurulu üyelerimize de özel ricam bir 10-15 dakikada olsa ayırsınlar ve mutlaka Fener Yolu'nu görsünler isterim. Geleceğe dönük de dediğim gibi onlara layık olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Genel kurulun stadımızda gerçekleştirilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok güzel bir organizasyonla hazırlanmış, çok güzel bir atmosfer.
Fenerbahçe şu anda buralara zor sığmaya başladı. İnşallah bundan 10 sene sonra, 20 sene sonra daha büyük bir derdimiz olur. Buraya da sığamayan bir genel kurulumuz olur. Çünkü Fenerbahçe halktır. Bu sloganı gerçekten havadan sudan söylemediğimizi zaten burada görebiliyorsunuz. Baktığınızda etrafta çoluk, çocuk, yaşlı bir sürü insan, belli bir zümreyi temsil etmeyen, aslında halkı temsil eden insanlar topluluğu. Ama dün de genel kurulun yapılış biçimi, aidatın arttırılış biçimi, her şey ne kadar demokratik gerçekleşti, ne kadar huzur içinde gerçekleşti bunu gördük. Yani Fenerbahçe gerçekten Türkiye'ye her manada örnek olacak bir kulüp ve gerçekten halkın tam bir temsili olarak görüyorum. Dediğim gibi inşallah ilerideki yıllarda buraya da sığamayız.
Alper Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Ben sözü sevgili Selen'e bırakayım.
Ömer Bey, Alper Bey de söyledi. Bugün çoluk çocuk herkes burada. Böyle günleri çok özlediğimizi biz dünden beri tekrarlıyoruz. Gerçekten taraftarlarımız, üyelerimiz burada olmaktan ne kadar mutlu olduklarını buraya gelerek gösteriyorlar. Biz her zaman söylüyoruz büyük bir aileyiz ama bunun sözde kalmadığını özellikle böyle günlerde çok net bir şekilde görebiliyoruz sanırım.
Evet, öncelikle kongremiz hayırlı olsun diyelim. Dün yaptığımız kongremizin ikinci günü. Herkes gelip oylarını kullanıyor. Gerçekten çok ciddi bir kalabalık var.
Herkese teşekkür ediyoruz bu yönde. Ayrıca bugün üniversite sınavları da var. Çok ciddi bir izdiham var dışarıda, trafik. Ona rağmen herkes gelip oylarını kullanması çok güzel bir şey. İkinci dönemimiz hayırlı olsun diyelim. İnşallah yeni dönemde bütün taraftarlarımızın yüzünü güleceğine inanıyorum. Dün başkanımızın da söylediği gibi. Onun dışında bu kalabalık geldi. Bütün kongrelerimiz oylarını kullandı. Çok ciddi bakın Fener yoluna kuyruk var burada. Herkesin muhakkak buradayken oraya girip orada yaşanan 3 Temmuz'la ilgili sonunda kazandığımız şeyin ödülünü görmesi lazım. Tavsiye ediyorum, öyle söyleyeyim. Onun dışında da gelen herkese teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ediyoruz. Ayrıca Fener yolunu gezdikten sonra çok büyük bir hatıra olan çubuklu bayrağımıza da sahip olacaklar ve onu ömürleri boyunca saklayacaklar. Gerçekten çok büyük ve çok önemli bir hatıra.
Aynen öyle. Orada muhakkak onlara tavsiyemiz orada muhakkak bir fotoğraf çektirsinler o bayrağımızla ve kupamızla. Onu da hiçbir zaman göremeyecekleri ve hiçbir yerde göremeyecekleri bir şey bu. O nedenle muhakkak onu da tavsiye edelim kendilerine. Teşekkür ediyorum.
Biz size çok teşekkür ediyoruz.
Bayrakla ilgili bir şey de ben ekleyebilirsem, bu bayrak 3 Temmuz'u ve arkasından yaşanan 10 seneyi sembolize ettiği için bu 3 Temmuz'da ve önümüzdeki 3 Temmuz'larda bir sembol olarak balkonlarına veya camlarına asmaları taraftarlarımızın bence çok güzel bir anı olacaktır.
Buyurun.
O yüzden iyi kalitede uzun seneler saklanabilecek bir ürün özellikle yaptırdık ki önümüzdeki 10 yıllar boyunca 3 Temmuz'larda Fenerbahçe hem Türkiye'ye hatırlatmak hem Fenerbahçelilere bugünü hatırlatmak için bu bayrağı camlarına, pencerelerine, balkonlarına assınlar diye. Bunu da önemli olarak hatırlatmasın.
Şeyi de ekleyelim bence, o bayrağın üzerinde de zaten o her yılın her bir günü var.
Her bir günü var. 10 yılın her bir günü var.
O da çok önemli bir hatıra gerçekten. Herkes balkonuna assın o bayrağı.
Evet, anlamı ve hatırası çok büyük olacak. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Camiamıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Teşekkürler.